Haydi.
Jigubugulede sabah oluyor. Aç gözlü ve gözüne et bürümüş aslanlar orman kanunlarına uyan mazlum ceylan
Anne, kız ne ağlıyorsun? Ne ağlıyorsun diyorum.
Bu aslanlar ne istiyorlar güzelim ceylanlardan?
sınıfına pusu kurmak için sinsice planlar yapıyorlar.
Birlikte yaşasalar ya keşke.
Anne bu kadar yemi izleme şu belgeselleri. Tansiyonun yükseliyor sonra. Gözünü seveyim ya.
Çok üzülüyor baba.
Ben de onu diyorum işte. İzleme bak, tansiyondan fena oluyor. Doktora gidecek para da yok. Alt kattaki Baytar Hüseyin abiyi çağırmak zorunda kalacağım yine.
Sevmiyorum ben o adamı. Daha nabzımın hangi kolumda olduğunu bilmiyorum. Kazıma diyorum, o nedir diyor.
Adam hayvanlara bakıyor anne, ondan olmasın.
Ceylanlar başlarına gelecek olan bu hainliğin farkında değil.
Buyurun, ne haber?
Ama işte
Hayati?
Saniye.
başlıyor.
Hayati?
Saniye ne oldu artık, İngilizler gibi mi selamlaşıyoruz? Yok. Saniye. Evlenme programlarına katılıp koca arayan kadınların bir başkasına yakışıklı bir talip geldiğinde attığı çirkef bakışlarla neden bana bakıyorsun?
Niye eve geldin Hayati?
Nereye gideceğim? Benim evim burası.
Erken gelince iş buldun sandıydım.
He.
E buldun mu?
Yok.
E ne geldin erken sen, bakılsaydın azıcık daha.
Erken kapatmış eleman arayan iş yerleri. Ben de erkenden geleyim dedim.
Fakir aile.
Allah belanı versin diyeceğim de belanın ucu dönüp dolaşıp bana değecek diye diyemiyorum Hayati.
Ama başka bir şey yaptım. Saniye niye boka bakar gibi bakıyorsun? Kocanım kızım ben senin.
Ne yaptın Hayati?
Bizim Kadir'i hatırlıyorum.
Çirkef Kadir.
He. Onun kahvesinin önünden geçiyordum. Cezmi ile karşılaştım.
Porsuk Cezmi.
Hay yaşa. Cezmi ile laflayarak ilerliyordum. Hilafet bakkaldan el salladı.
Paylaş hilafet.
He. Onu... Ya sen niye benim arkadaşlarımın isimlerinin önüne hep bir sıfat koyuyorsun?
Çünkü tek başlarına bir anlam ifade etmiyorlar.
Bak ya. Neyse girdim bakkala.
İçtim deme. Gene.
Hilafetin bakkala girince karşımda ne göreyim?
Ne göreyim?
Sihirli rakamlar.
Allah belanı versin Hayati. Sayısal mı oynadın sen yine? Gittin bizim 6 günlük ekmek paramızı sayısala mı verdin Hayati? Sen zaten çalışmıyorsun. Ben evlilik yıl dönümümüzü hala apartmanlarda kovayla kutluyorum. Annemin 3 aylık maaşı olmasa ne yapacaktık biz acaba? Bana bir söyler misin?
Ya ama hiç dinlemiyorsun ki sen beni.
Sesini mi yükselttin sen bana?
Yok kız. Ya evde fazla eşya yok ya, yankı yapmıştır. Bak. Ah, hey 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 hey. Hayatım bir anlatmama izin ver Allah aşkına. İyice Somali yaptın sen de bizi ya. Yok annemin 3 aylık maaşı olmasa falan filan hiç yakışıyor mu sana? Kadın ekstra bir efor sarf etmiyor. Oturduğu yerden para kazanıyor. Ya 30 yıl önce ölen kocasının maaşını çekiyor. Onunla geçiniyor. Ve sen bunu bizim konumuzla nasıl bağdaştırıyorsun arkadaş?
Dilini çek yata sıkıştır. Emi Hayati, annemin 3 aylık maaşı olmasa biz ne yapacaktık?
Tamam. Özür dilerim. Özür dilerim hayatım. Ama bir dinle. Bir dinle ya. Hiç dinlemiyorsun beni ya. Dün gece bir rüya gördüm. Rüyamda bir adam yanıma geldi.
Aksakallı.
Yok. Böyle takım elbiseli, tıraşlı, yakışıklı bir herif. Bana tam 6 tane rakam verdi. Dedi ki. Kardeşim ne haber?
Bak bu rakamları oyna. Kesin tutacak.
Yalancının.
Öyle konuşma burada. Çok günah.
Hacı ortam yıkılıyor, yemin ediyorum yıkılıyor. Işığı da fazla açık bırakma. Rüya bitti mi kapat gitsin, tamam. Fatura kolu gibi geliyor sonra. Hadi eyvallah. Falan filan konuştuk işte. Rakamları aldım. Onun da işi vardır diye zaten bekletmedim. Adamı gönderdim. Ama rüyada olsa sonuçta bu adamlara saygı duymak lazım. Onlar da bu işi yapıyorlar.
Bunlar nasihat olayını falan aşmış, direkt kumar mumar işine girmişler o zaman.
Yani.
Hayati,
Canım.
sence ben bunu yer miyim?
Yemez misin?
Bak tatlım, sen geçen ayda cuma çıkışı Hızır Aleyhisselam yanıma geldi. Haftaya oynanacak at yarışının 6. koşusunda Zeynel'e yatır dedi diye son paramızı beygire yatırmadın mı adam?
O at sakatlandı. Nereden bilsin Hızır şimdi böyle olacağını? Hemen yüklen Hızır'a. Hemen Hızır'a yüklen.